Merhaba arkadaşlar, böyle yaptım. Çünkü bugün sevmediğim serileri göstereceğim. Şimdi ben şöyle kayayım, bir kitaplığıma geleyim. Şurada. Seri değil bu ama yine çıkartalım. Evet, çıkartmayı başardım. Aynadan da gördüğünüz üzere. Burada İnkaların Sırrı adlı kitap. Çoğu Deniz Üstündeki beşinci iki bin on, iki bin on iki iki bin on üç serisindeki beşinci sınıflar bilir. Bu kitap bizim e, kabuslu rüyamızdır. Bunu e, çok iğrençti. Neden? Çünkü konu mesela şöyle bir konu geçiyor. Onun ardından çok başka bir konuya geliyor. Ondan sonra iki üç bölüm sonra ilk başta anlattığı konuyu tekrar anlatmaya devam ediyor. Bu çok mantıksız bir kitap. Anne Nolan Clark'ın İnkaların Sırrı. Bir de şey almış, ödül almış ama ben pek beğenmedim. Hatta beşinci sınıfların çoğu beğenmemişti. Önermem. Şimdi diğer yine gidiyorum oraya. Nerede o kitap ya? Burada. Buldum. Bu Ağaç Zamanı adlı kitap. Bu Ağaç Zamanı da yine ben beşinci sınıftan altıncı sınıfa geçerken vermişlerdi. Çok mantıksız bir kitap. Sahiden bu dünyada en mantıksız kitap. Yeni odasında ilk gecesini geçiren Alan'ın penceresinin önünde bekleyen düşmanlardan haberi yoktu. O düşmanlar da ağaçlar oluyor. Şimdi çok mantıksız değil. Bunlar direkt ağaçlara, ağaçları sevmeyenler içindir. Roger Norman'ın Y K'ya Yapı Kredi e, basılı. Bu da şey, Gün Işığı. Çok mantıksız iki kitap. Bu ağaçları sevdiğim halde bana zorunlu bir kitap okutamazsın yani ağaçları sevmem hakkında. Bu da çok mantıksız bir kitap. Geçiyorum tarafa. Burada hemen Kırmızı Eğrelti Otu'nun Büyüdüğü Yer. Başlayamadım bile çünkü aslında güzel bir kitaba benziyor. Hatta okumayı çok istemiştim. Ama sonra çok mantıksız gelmeye başladı. Willy ve onun köpekleri Küçük Er ile İhtiyar Dan'in hikayesi. Ne hikayeleri olabilirler ki? Tamam, sahiden güzel bir kitap. Yine zorunlu bir kitap. Bana zorunlu kitap vermeyin kardeşim yani. Beğenmediysem okuyamam.
Kitap. Tavsiye etmem ama eğer böyle klasik okumak istiyorsanız ilk gençlik çağı edebiyatı diye, o zaman okuyun. Bu da Bulut Yayın Evi'nden. Devam edelim böyle. Nerede oldu? Buldum. Bu Ballı Çörek Kafeteryası. Aslında okuyunca ben çok sevdim ama ilk başlarda hatta bir buna bir yine bu zorunlu bir kitaptı. Hatta bakın artık zorunluluktan böyle yapmışım. Neyse. Aynen bu, bu şekil yine zorunlu bir kitaptı. Ama ben bunu altıncı sınıfa başlarken okudum. Çünkü zaten güzel bir kitap. Zeynep Cemali'nin Gün Işığı kitaplığı şurada. Ah şurada. Gün Işığı kitaplığının. Zaten aslında güzel bir kitap ama ilk başta hiç sevmedim. Yani çok uzun anlatıyor ilk başını. Ama yine de güzel bir kitap. Güzel bir kötü mü tam karar veremediğim için böyle bir kitap. Evet, benim bu kadardı. Aslında çok çok daha fazla var ama onların çoğunu şey bu çocuklara verdim. Onun dışında şimdi de e, bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.